Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere beşinci sınıflar yeni Arapça ders kitabımızın kaldığımız yerden itibaren yüz altmış dördüncü sayfamızdan itibaren alıştırmalarını yapmaya devam ediyoruz. Önceki kısımların tamamını kanalımızdan izleyebilirsiniz. Arapça alanında YouTube'daki tek ders kanalıyız. E-Akademi Arapça kanalımıza muhakkak abone olarak tüm videolarımızı takip edebilirsiniz. Üçüncü ünitemizin konusu aile. Aile konusuydu. Bu sefer de el kitabe, yazma bölümüne geçiyoruz. Yazma bölümümüzün birinci alıştırması üktüp yaz el hivar parçayı fil ferag boşluğa, boşluğa parçayı bakarak yaz diyor. Arapçada sevgili arkadaşlar harfler başta ve ortada, kuyruk kısımları çoğunlukla gidiyor. Sona geldiği zaman harfler aslına dönüyor. Mesela B harfine bakın bu şekilde. Ancak elif, del, zel, ra, z ve vav harflerimiz kendisinden sonra gelen harflerle birleşmezler. Ve bu harflerimiz hiçbir yerde şeklini, şemalini başta, ortada, sonda değiştirmez. Bir de t ve z harflerimiz kendisinden önce gelenle de birleşir, sonrakiyle de birleşir ama bu iki harfimiz de şeklini, şemalini hiçbir yerde değiştirmez. Buraya kadar anladıysak yukarıdaki metnimizi aşağı yazacağız. Önce metnimizi okuyalım, anlamını verelim. Kemal, merhaban, merhaba. Ya sadiki, ey arkadaşım merhaba. Men haza, bu kim? Ömer, haza, bu ehi sagir Hüseyin. Bu küçük kardeşim, küçük erkek kardeşim Hüseyin'dir. Ve huve muazzaf, o memurdur. Kemal, ve men hazihi, peki bu kim? Hazihi uhtil kebirah, bu e, uhtil kebirah yani ablam. Bakın uhtil kebire olduğu zaman abla oluyor. Elif ve hiye amile, o işçidir. Fursatan saydeten memnun oldum. Bakarak aynısını buraya yazacağız. Merhaban merhaba. Araya virgül koydu şu şekilde. Ya sad, bak ya derken elifi koyduk. Y'nin iki noktası var. Sadiki, bak burada satı yapıyoruz. Del harfimiz kendisi sona gelenle birleşmiyor. Noktalı harfler için bu şekilde bir diş yapıyoruz. Sadiki dediği için ortada kafın kuyruğu gitti. Sadiki. Ey arkadaşım. Yine virgül koyduk buraya. Men hâzâ. Bak mimin kuyruk gidiyor. Nun sonda olduğu için aynen yazıyoruz. Men hâzâ. Bu kim? Harekelerini koyduk. Soru işareti de cümlemize bakacak. Evet, birinci boşluğumuzu bu şekilde doldurduk. İkincinde ise ne vardı? Ömer vardı. Ömer. Onu da yeşille yazalım. İki nokta üst üste. Hâzâ bu.
Hâzâ noktasını koyduk. Ehil, bak kardeş demek. Ehi kardeşim. Sagir ama küçük kardeşim. Gayn harfi ortada bu şekilde olur. Y için yine nokta koyduk. Ehis sagir Hüseyin. Küçük kardeşim Hüseyin. Tamam, böylece yazdık. Geçelim şimdi diğer Kemal bölümüne. Kemal'de bu renkte yazalım şu şekilde. İki nokta üst üste koyalım. Ve men hazihi, peki bu kim? Harflerimizi birkaç kez bu şekilde tekrar ederseniz yazmak çok kolay ama birleşmeyen harfleri ve harflerin başta, ortada, sondaki kısımlarını muhakkak bilin. Kanalımızda onların derslerini hep anlattık, izleyebilirsiniz. Geçelim Ömer bölümüne. Hâzihi, bakın bu şekilde hâzihi uhti kebira. Kebire yerine aslında kübra da kullanılabilir ama kitabımız bunu tercih ediyor. Uhtil, Y için bir diş daha yapalım şöyle. Kebira. Ablam Elif. Bu arada Elif isminin de yazılışını öğrenmiş oldunuz. Ablam Elif. Virgül koyuyor. Devamını sarı ile yazalım. Bakın vehiye şu şekilde. Vehiye o neymiş görevi? Amile, işçiymiş o. Tamam, bu şekilde yazdık. Geçelim alt boşluğumuza. Onu da maviyle yazalım. Bakın Kemal bölümü. Kemal. Fursa saide, yani memnun oldum diyor. Fursaten saideten. Şu şekilde. Saide. Tamam. Bakarak yazdınız. Çok kolay. Pekala, devam edelim. İkinci alıştırmamızda burada ekmil tamamla el hivar parçayı müsteinen bil kelimat. Kelimeleri kullanarak parçamızı tamamla diyor. Çok kolay tamamlayabiliriz değil mi? Bak mühendis, mühendis, muallime, kadın öğretmen, ebi babam, ümmi annem, hiye kızlar için o. Musa, ya sadigati Ayşe, ey arkadaşım Ayşe, men hüve, o kimdir? Bak hüve dediği için erkek zaten. Hüve, öncelikle babayı kullanacağız. Ebi, Babam. O adı neymiş? Nuh. O babam Nuh'tur. Ve hüve erkek olduğu için mühendis kelimesi var. Onu getireceğiz. O mühendistir. Tamam. Bu şekilde o mühendis. Musa tekrar soruyor. Bu sefer de şununla yazalım. Men hazihi. Annesini sorduğu için men hazihi diyeceğiz şuraya. Men hazihi. Bu kim? Hiye ümmi. O annem. Hacer. Annem Hacer. Ve hiye bakın muallim kaldı. Ve hiye o muallime. O öğretmendir. Tamam. Bu şekilde güzelce yazıyoruz. Pekala. Devam edelim. Unzur bak ile suver resimlere ve emnel feragati boşlukları doldur kemafil. Misal örnekteki gibi. Örneğimize bakacağız. Resimler ne görürsek onu yazacağız. Şimdi burada anne, baba, abi, abla, kız kardeş, erkek kardeş var. Aile yazmış. Buraya ne yazacağız? Anneyi görüyoruz. Üm. Ümmün diye yazılır ama üm okuyacağız. Anne. Eb. Ebun yazılır. Eb okunur. Baba. Buraya şimdi kız bint, erkek velet. Şimdi velet yazacağız buraya. Veledün çocuk demektir. Velet. Bint kız demektir. Maşallah çocuklarımıza bint diye yazdık. Şimdi etkinliğimizi tamamladık ama bitti mi? Bitmedi. Şimdi bakın yirminci etkinlik için bizi E B A'ya davet ediyor. Siz bekleyin, ben hemen E B A'yı açayım. E B A'da sevgili arkadaşlar bu şekilde soru işaretlerinin olduğu bir bölüm geliyor. Büyük bir ihtimalle yine ikişer tane bulduğumuz zaman açılacak. Ama oyunu sizin oynamanız gerekiyor. Ben sadece açıp isimlerini söyleyeyim.
أخي الكبير.
Abi.
أخي الكبير.
Abi bulduk. Artık yanmaz bunlar.
عائلة.
Aile.
أم.
Anne.
أخت.
Uht kız kardeş.
أخ.
Eh erkek kardeş.
أخ.
Erkek kardeş. Hemen şunu da açalım bari. Heh.
أخ.
Peki.
عائلة. أخت.
Kız kardeş.
أختي الكبيرة.
Abla.
أختي الكبيرة.
Açıldı şansınızdan.
أب.
Baba.
أم.
Anne.
أب.
Baba. Çoğunu gördünüz zaten. Siz de Reba'ya girin, bu şekilde hatırlamaya çalışacaksınız. Hepsini doğru yapmaya çalışın. Biz devam edelim. Yazma dersimiz devam ediyor. Unzur bak. Şimdi Arapçada bir de güzel bir deyim vardır. Unutmayın. Bakın şöyle bir şey var. Limaza tenzur ileyye dik dik. Niçin bana dik dik bakıyorsun? Burada unzur bak diyor. O yüzden bakıyorum. İle su ve resimlere bak. Ve imlel feragat boşluklarda olur. Kema fil misal örnekteki gibi. Bakacağız. Bunların mesleklerini yazacağız. Tamam mı? Bakın mütegaid emekli. E buraya bakıyoruz. Doktor var ama kadın doktor. Tabibe. Sonuna T getiriyoruz. Tabibe. E buraya bakıyoruz. Esnaf var, tüccar var. Tacir erkek. Değil mi? Tacir. Esnaf. Buraya bakıyoruz. Hep karıştırıyoruz bunları. Ne diyelim bu sefer? Mühendis dememiz için kafasında beret olması lazım. Biz buna e, öğretmen diyelim. Kalemi var. Ama sınıfta değil. O zaman biz yine muvazzaf diyelim de garanti olsun. Muvazzaf. Memur. Tamam mı? Şu şekilde. Muvazzaf. Ama burada bakın mühendis kesin. Mühendise. Hem de kadın değil mi? Mühendise şeklinde yazacağız. Burada da kesin öğretmen. Tahtada, sınıfta, saf. Kanalımızda bütün derslerimizin şarkıları var. Ehlen ve sehlen, fis saffi, aile. Onları muhakkak izleyin. Ee, çok güzel şarkılar. Geçelim aşağı kısma. Bakın burada işçi var. Amil değil mi? Erkek işçi. Amil. Hemen şöyle yazalım. Amilun işçi. E burada e, kesin nedir? Müdür değil mi bu <laughs> sınıf? E, müdür diyelim ya buraya. Müdiretün. Kadın müdür hatta. Yeni bir kelime öğrenelim değilse bile. Müdiratün. Kadın müdür. Büyük bir ihtimalle muallime de diyebiliriz. İşte muvazzafe onu da diyebiliriz. Ama biz müdür diyelim. Ama öğretmenim arkasında Atatürk resmi falan yok. Duvarların bir yerlerinde yok mudur? Siz o zaman muvazzafe de diyebilirsiniz şöyle. Memur. Ama yeni bir kelime öğrenmiş olalım. Müdür Türkçedekinin aynısı. Muvazzafe. Tamam. E bunu biliyoruz. Rabbetül Beyt idi. Ev hanımı. Şu şekilde.
Rabbetül beyt. Tamam. Evet, burasını da hallettik. Devam ediyoruz. yüz altmış yedinci sayfamızdan yazma dersimizi devam ettiriyoruz. Kanalımızda bu kitabımızın tüm konu anlatımlarını izleyebilirsiniz. Beşinci alıştırma. Ekmil el cümel, cümleleri tamamla hasebe suver. Resimlere bakarak cümleleri tamamla diyor. Bakalım. Haza bu ebi babam Fatih. Bu babam Fatih'tir. Ve hüve, bakın büyük bir ihtimalle sınıfta nedir? Ve hüve muallim diyeceğiz. O öğretmendir. Gençlerimize ders veriyor, eğitiyor onları. Muallim. Şu şekilde muallim yazdık. Hazihi ümmi, bu annemdir. Zehra, bu Zehra annemdir. Ve hiye, o, bakın burada ne yapıyor? Çalışıyor. Muvazzaf diyelim. Memur. Mühendis de olursa mühendis yazarsınız. Muvazzafın. Memur. Hâzâ ehi, bu erkek kardeşim. Ve hüve, o tabibun. O doktordur. Tamam. Hâzihi uhti, bu kız kardeşimdir. Ve hiye, o, yine bakıyoruz. Ee, ne yapıyor? Görevli yine muvazzafe. Ama yukarıdakini muvazzaf yapmıştık. Onu değiştirelim o zaman. Hatta onun T'sini de unutmuşuz. Fark ettiniz mi? Bakın muvazzafe. Burayı me- me- memur yapalım. Bunu da yine memur olsun ama şuraya bir T ekleyelim. Muvazzafetün. Muvazzafetün. Şunun aynısı yani. Şu şekilde. Evet, resimlerden ne olduklarını anladığımız kadarıyla bu şekilde yaptık. Şimdi el vacip bölümünde size bir ödev veriyoruz. Kim veriyor? Öğretmenleriniz tabii ki, biz değil. Cehhiz, hazırla. Şecerate ailetik. Ailenin şeceresini hazırla ve a'idha fis saffi. Onu sınıfta sun diyor. Nasıl yapılacağını E B A'ya öğretmenlerimiz girip sizlere gösterecek. Mesela burada şöyle bir şey yapabilirsin. İşte anne, baba, erkek kardeş, kız kardeş, abi, abla, varsa dede, nine gibi kaç tane kardeş, kaç tane abi varsa böyle bir ağaç oluşturacaksınız. Burada sayılarımız verilmiş. Bakın vahid bir demektir. Arapçada vahid şu şekilde yazılır. Bir, Türkçenin aynısı. İsnan iki. Arapçada sayılar soldan sağa doğru yazılır. Türkçe gibi. Bakın bir yaparken yanına bir tane şöyle diş yaparsak iki oluyor. Şu. Selase üç. Yani iki tane diş yaparsak şu şekilde bakın üç oluyor. Erba'a dört.
Ayna benzer. Bu şekilde yaptığımız zaman dört. Bir de hamse var. Orada gözükmüyor. Hamse de sıfıra benziyor. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Bunu da öğrenin. Vahid, isna, selase, erba, hamse şeklinde. Anlaştık mı? Anlaştık. O halde dersimizi tamamlıyoruz. Yeni dersimizde görüşünceye kadar hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Abone olmayı unutmayalım. Güzel yorumlar yapalım. Videolarınızı beğenelim. Sizler için tüm kitabımızın tercümelerini kanalımızda yayınlamaya devam ediyoruz.